Merhaba, bugün size vücudumuzun harikalarından biri olan melatonin hakkında önemli bilgiler vereceğim. Melatonin, pineal bezden salgılanan ve en güçlü antioksidanlardan biridir. Bu molekül hem kendi yapısıyla hem de bir elektron verdikten sonra dönüştüğü haliyle antioksidan özellik taşır. Melatonin, diğer antioksidanların etkilerini güçlendiren bir moleküldür. Diyabet, hipertansiyon, karaciğer yağlanması, damar sertliği ve obezite gibi çağımızın hastalıklarından korunmamıza yardımcı olur. Ayrıca güçlü bir antikarsinojeniktir. Melatonin sentezi için öncü madde triptofandır. Pineal bez, triptofanı plazmadan alır, serotonine dönüştürür ve sonrasında bu serotonin melatonine dönüşür. Yürüyüş ve nefes egzersizleri bu dönüşüm sürecine ciddi ölçüde destek sağlar. Melatonin sentezini azaltan unsurlar şunlardır: Stres, alkol ve sigara, aşırı kahve ve çay tüketimi, bilgisayar başında uzun süre vakit geçirmek, uyku öncesi yemek yemek ya da atıştırmak. Buna karşılık melatonin sentezini bazı besinler de mevcut. Kızılcık, vişne, rezene, papatya çayı, ceviz, badem ve fındık bu konuda oldukça faydalıdır. Doğru solunum, serbest radikal üretimini azaltmak için en etkili çözümlerden biridir. Antioksidanlar, serbest radikallere fazla olan elektronlarını vererek zararlarını önler. Vücudun antioksidan dengesi, E vitamini, C vitamini, glutatyon ve karotenoidler gibi antioksidanların yeterli düzeyde alınmasıyla sağlanır. Kontrollü nefes çalışmaları ise serbest radikal üretimini azaltarak oksidatif stresin etkilerini hafifletir. Bu çalışmalar yaşlanma belirtilerini geciktirir ve doğal savunma mekanizmalarımızı geliştirir. E vitamini, yağda çözünen bir antioksidandır ve hücre zarlarında bulunur. Ayrıca balık, yumurta, karnabahar, ıspanak, patlıcan, portakal ve çilek gibi besinler de güçlü antioksidan kaynaklarıdır. Doğru nefes alma alışkanlıkları, vücudumuzun dengesini korumak için hayati öneme sahiptir. Örneğin, burundan nefes almak, nitrik oksit üretimini destekler ve solunum yollarını temizler. Sigara ise siliyer aktiviteyi bozarak hava yollarını tıkar ve mukus atılımını engeller.
Sonuç olarak, güçlü bir antioksidan sistemi oluşturmak ve serbest radikal üretimini azaltmak, sağlıklı bir yaşam için kritik öneme sahiptir. Dengeli beslenmek, doğru nefes almak, düzenli egzersiz yapmak ve stresi azaltmak, uzun, sağlıklı ve genç bir yaşam için atılacak en önemli adımlardır. Unutmayın, hızlı hücre oksidasyonunu engellemek ve doğru nefes alışkanlıklarını kazanmak, yaşam kalitenizi yükseltecektir. Eğer bu video hoşunuza gittiyse, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıklı kalın.